Mutluluğun Formülü. Mutluluğun formülünün elinizin altında hem de çok kolay olduğunu söylesek ne düşünürdünüz? Evet, şaka değil. Hayatta her koşulda mutlu olmanın yolu. Mutluluğun formülünün, işte bu çok güzel ayetler. Yüce Yaratan'ın bize sunduğu mutluluk formülleri. Kibirli olma, alçak gönüllü davran, kendini fazla abartma. Her şeyin üstesinden gelebileceğini asla unutma. Çaresizlik tuzağına düşme. Her zaman bir ümit ışığı olduğunu aklından çıkarma. Her şeye hakim olmak için uğraşıp hayatını yaşanmaz hale çevirme. Büyüklük kompleksine kapılıp insanları ezerek arkadaşlarını kendinden uzaklaştırma. İyiliği karşılık beklemeden yap. Tek başına mutlu olunamayacağını bil. Çevrenin mutluluğu için gayret göster. Ölümden korkma. Ölümden korkmak yerine ölüm gerçeğiyle yüzleş. Yaptığın iyilikleri unut, anlatarak onları kıymetsizleştirme. Sana yapılan kötülüğün karşılığını vermek yerine öfkenin dinmesini bekle. Seni huzursuz edecek işlerden uzak dur. İhtirasını törpüle. Eleştirinin keskin bir bıçak olduğunu unutma. Söyleyeceklerini iyi tart. Hiçbir sırrın sonsuza kadar gizli kalmayacağını unutma. Çıkarcı olma, adil davran. Kibrine yenilip hep daha fazlasını isteyerek hayatını zehir etme. En zor zamanda bile kesinlikle ümitsizliğe kapılma. Senden iyi durumda olanlara bakıp üzüleceğine, senden zor durumda olanları görüp rahatla. En sevdiğin şeyleri başkalarıyla paylaşmanın keyfine var. Hayatının vazgeçilmezleri olsun. Onları küçük çıkarlar için asla feda etme. Muhatabına güvenmek istiyorsan önce sen güvenilir ol. Yazdıklarının ve yaptıklarının peşini bırakmayacağını unutma. Gücünü insanların yararına kullan. Bencil olma, tebrik etmeyi bil. Yalandan uzak dur.
Modern hayatın çarpıklaştırdığı kadın erkek ilişkilerinin hayatını esir almasına izin verme. İyi bir dostun paha biçilmez olduğunu aklından çıkarma. İyilik yapma arzusunu şarta bağlama. Vermek almaktan daha büyük bir ihtiyaçtır. Asla unutma. Ön yargılarla hayatı kendine zehir etme. Bildiklerinle açıklayamadığın şeyler hayatının kabusu olmasın. Korkuların tutsağı olarak yaşamaktan vazgeç. Kendini hep daha iyiye ulaşmak zorunda olduğuna koşullama. Merhametli olmaktan asla vazgeçme. Anne ve babana öf bile deme. Kendini sürekli övmekten uzak dur. Vazgeçilmez olduğunu kabul et. Sözünde durmamanın utanç verici olduğunu aklından çıkarma. Heveslerini kendine ilah edinme. İnanma duygunu diri tut. Karar verirken vicdanının sesini duymazlıktan gelme. Unutma, bu ilaçlar aslında ruhuna şifa. Unutma, bunlar Allah'ın sana verdiği emir ölçüleridir.